Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Teala insanı en güzel şekilde yaratmış, birçok nimetlerle nimetlendirmiş, insana söz söyleme imkanını bahşetmiştir. Zira gönüllere sözle girilir, hidayet yoluna sözlerle erilir, sözlerle sevinç ve kederlerimizi, arzu ve düşüncelerimizi ifade eder, tatlı bir sözle huzur bulur, acı bir sözle kırılır, inciniriz. Çünkü sözlerde gönüllere tesir eden bir güç vardır. İşte bu nedenle söz söylemek sorumluluk yükler bizlere. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Teala şöyle buyuruyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına peşine düşme. Çünkü kulak, göz, gönül, bütün bunların hepsi ondan sorumludur. Bir gün Muaz İbni Cebel radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, beni cennete girdirecek, cehennemden uzaklaştıracak ameli haber verebilir misin? Dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sen büyük bir şeyden sordun. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ona ibadet edersin, namazı kılar, zekat verirsin, Ramazan orucunu tutar ve hac edersin. Sonra buyurdu ki, sana hayır kapılarını göstereyim mi? Oruç kalkandır, suyun ateşi söndürdüğü gibi sadaka hatayı giderir, geceleyin kılınan namaz da böyledir. Sonra da şu ayeti kerimeyi okudu. Korkuyla ve umutla Rablerine yalvarmak üzere vücutları yataklardan uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için neler hazırlandığını hiç kimse bilemez buyurdu. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sana işin başını Ortasını ve zirvesini söyleyeyim mi? Evet ya Resulallah dedim. İşin başı İslam'dır. Ortası namazdır. Cihat da zirvesidir buyurdu. Sonra bütün bunların da özetini söyleyeyim mi? Evet ya Resulallah. Eliyle dilini gösterdi ve buna sahip ol dedi. Ey Allah'ın Resulü, biz konuştuklarımızdan da sorumlu tutulacak mıyız? Dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey annesini yitiresice Muaz, insanları yüzleri üstü cehenneme sürükleyecek olan bundan başkası değildir dedi. Söz söylemek sorumluluk getirir. Nasıl söz söyleyelim? Nasıl konuşalım ki kendimizi sıkıntıya koymayalım? Güzel söz söyleyelim. Çünkü güzel söz kökleri yerde, dalları gökte olan bir ağaca benzemektedir. Ayet-i Celile'de Allah'ın nasıl bir misal getirdiğini görmedin mi? Güzel sözü kökü sabit, dalları gökte olan bir ağaca benzetti. İbrahim Suresi 24. ayeti celile. Yüce Rabbimiz Bakara Suresi 83. ayeti kerimede de Allah'a ve diğer insanlara karşı görevlerimizi sayarken ve kulu linnâsi husna buyurarak bunlardan birinin de onlara güzel söz söylemek olduğunu belirtmiştir. Yine aynı surede 263. ayeti kerimede güzel söz ve bağışlama arkasından incitme gelen sadakadan daha iyidir buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şerifinde el kelimetü tayyibetu sadakatun. Güzel söz sadakadır buyurmuştur. Bir atasözümüzde de acı söz insanı dininden çıkarır, tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır denmiştir. İnsanlar tatlı dilli, güler yüzlü olan kimseleri severler. Onun için Mevlana demiştir ki, tatlı suyun başı kalabalık olur. Bir sözün güzel olması için kırıcı olmaması, yapıcı olması gerekir. Bunun için insan diline sahip olmalı. Geçici dünya menfaati için kimsenin gönlünü kırmamalı, kalbini de incitmemeli. Nitekim hitabetteki fesahatıyla, belagatıyla meşhur olan eskilerimiz ok ve mızrak yarası geçer de dil yarası geçmez demişlerdir. Sadi Şirazi de iki şey insanı çileden çıkartır. Söz söylenecek yerde susmak, susulacak yerde gereksiz konuşmak. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bize konuşma üslubumuzun nasıl olması gerektiğini öğreten üsluplarla doludur. Kavlen sedide, her zaman doğruyu söyle. Kavlen kerime, güzel söz söyle, gönül alıcı keremli söz söyle. Kavlen ma'rufa, yerinde ve uygun söz söyle. Kavlen beliga, beli, açık, tesirli söz söyle. Kavlen meysura, kolaylaştıran, gönül alıcı söz söyle. Kavlen leyyine, suyun akışı gibi yumuşak söz söyle.
Büyük alimlerden Süfyan bin Uyeyne bir gün bir kalabalığa gelir. Adamın birisi oturmuş o mecliste, yanına toplamış bütün insanları, onun bunun gıybetini çekiştiriyor, ona buna laf sokuşturuyor. Süfyan bin Uyeyne sorar. Hiç doğuda kafirlerle cihad ettin mi? Adam hayır der. Peki hiç batıda kafirlerle cihad ettin mi? Adam yine hayır der. Bunun üzerine imam der ki, desene doğudaki ve batıdaki bütün kafirler senin dilinden emin oldular da buradaki Müslümanlar senin dilinden kurtulamıyorlar. Kur'an-ı Kerim'in kaba ve kırıcı sözlerden uzaklaştırma, yumuşaklığa teşvik eden, katılıktan sakındırma konusundaki uyarıları ve aynı şekilde Peygamber Efendimizin bu husustaki tavsiyeleri, işaretleri şüpheye yer vermeyecek şekilde bu güzel üslubun müminler tarafından kullanılması zorunluluğunu açıkça ifade etmektedir. Ayet-i Celile'de فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen onlara sırf Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Allah Celle Celaluhu peygamberini insanlara davete memur kılarken hikmetten ayrılmamasını tavsiye ederek şöyle buyurdu. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. İnsanları Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et. Onlarla mücadeleni en güzel şekilde yap. Şüphesiz ki Rabbin yolundan sapanları, hidayete ermişleri de en iyi bilendir. O halde başkalarıyla tartışma ortamında olsak bile ölçümüzü, nezaketimizi, mümince duruşumuzu hiçbir şekilde kaybetmeden karşımızdaki insanlara güzel söz söylemeyi becerebilmemiz gerekir. Zor mudur? Zordur belki. Ancak yapabilir miyiz? Elbette yapabilir ve başarabiliriz. Dönemin ileri gelenlerinden birisi Abbasi halifesinin huzuruna girer ve başlar zulümlerini yüzüne karşı sert ifadelerle hakaretamiz bir şekilde saymaya. Halife, bana neden böyle sertlikle karşılık veriyorsun? Ben Firavundan kötü birisi değilim. Sen de Musa'dan daha üstün birisi değilsin. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderdiğinde Firavun'a git yumuşak söz söyle demiştir. Ve bu şekilde de muhatabını uyarmıştır. Nezaket aynı zamanda dostluğa ve birliğe giden yolun da anahtarıdır. Hal böyleyken Aynı inancı paylaşan kardeşlerin birbirlerine olan husumeti, kaba davranışları, sert ve incitici konuşmaları, birbirlerinin aleyhinde gıybet, iftira, dedikodu, yalan, hatta küfre varacak çirkin sözler söylemelerine hak rıza gösterir mi? Müminler razı olabilir mi? Bizler, müminler birbirlerini destekleyen bir binanın yapı taşları gibidir. Hadisi şerifinin duyarlılığını taşımalıyız. Bizler kolaylaştırıcı olarak geldik. Zorlaştırmaya gelmedik. Müjdelemeye geldik. Nefret ettirmeye gelmedik. Kalp kırmanın Kabe'yi yıkmak gibi gören bir anlayışın mensuplarıyız. Taif'te kendisini taşlayanlara karşı Ya Rabbi bilmiyorlar diyerek onların azaba uğramasına engel olmaya çalışan rahmet peygamberinin ümmetiyiz. Bize sözlerimizi, söylemlerimizi nasıl söylememiz, cümlelerimizi nasıl kurmamız gerektiğini de hatırlatmış oluyor. Leysel mu'minu bit-ta'ani velel la'ani velel fahişi velel bezî. Mümin bir kimse taan edici değildir, ayıplayan değildir, lanet eden, çirkin söz söyleyen, hayasız bir kimse de değildir. Taan etmesi, yani başkalarının onur ve haysiyetine dil uzatması, onları karalamaktan çekinmemeleri ve kınamasıdır. Halbuki bir hadis-i şerifte akıllı bir kimse kendi kusurlarını görerek kendini hesaba çeker, ölümden sonrası için çalışır diye ifade edilmiştir. Lanet etmesi ise mümin kardeşinin Allah'ın rahmetinden, merhametinden uzak kalmasını istemesidir. Bu durum ise ötekinden çok daha vahim bir durum teşkil etmektedir. Mümin çirkin söz söylemez. Yani yalan söylemez, alay etmez, sövmez, hakaret gibi dilden meydana gelen her türlü çirkin sözlerden sakınır. Yanında sözleri kaydeden meleklerin olduğunu bilir. Hayasız da değildir. Yani insanı diğer irade sahibi olmayan canlılardan ayıran en önemli haslet hayasıdır. Mümin diline, bedenine, güzel ahlakı, edebi yansıtarak topluma zarar vermez. Mümin adeta bir bahar yağmuru gibidir, bereketlendirir. Mümin temiz bir hava gibidir, nefeslendirir. Temiz su gibidir, susayan gönüllere susuzluğunu giderir. Yeni güneş gibidir, ruhumuzu aydınlatır. Kısaca mümin, müminin kardeşidir. Ona eliyle, diliyle hiçbir şekilde zarar vermeyi göze alamaz. Birbirimize muhtaç olduğumuzu, cennet yolculuğunda birbirimizin elinden tutmamız gerektiğini, dualarımızda birlikte olmamız gerektiğini unutmamamız gerekir. Ve Rabbimize şöyle dua edelim.
Ey gamları gideren, ey günahlar affeden, ey tevbeyi kabul eden, ey sözünde sadık, ey sözünde vefalı, ey müminlerin gerçek dostu olan Allah'ım! Bizleri ibadet ve taatle zenginleştir, kalbimizi manevi kirlerden arındır, salih amellerimizle, ihlas ve samimiyetimizle bizleri zinetlendir. Allah'ım kusurlarımızı gider, günahlarımızı bağışla, hatalarımızı yok eyle, evlerimize, yurdumuza, yuvamıza huzur ve bereketler ver. Vatanımızı, milletimizi, bilcümle İslam beldelerini her türlü tehlikelerden sen koru ya Rabbi. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Geçmişlerimize de rahmet eyle Allah'ım.